Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Enes arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Spiderman ve Venom videosu izleyeceğiz. Aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Bu videoyu sizlerden efsane bir like patlaması bekliyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz Spiderman böyle sokakta geziyor, yolda. Ne yapıyor arkadaşlar bu yine? Elinde bir sopa almış böyle. Bir şeyler peşinde. Aa o da ne diyor? Bir şey gördü sanırım. Ve bakalım ne gördü arkadaşlar? Bir tane taksi gördü. Ve Deadpool arkadaşlar, Deadpool'u görüyorsunuz. Deadpool'un arabası bu sanırım. Gerçekten çok ilginç. Bu arada herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirimleri açsın arkadaşlar. Spider-Man'in yürüyüşüne bakın arkadaşlar. Bağcılar kekoları gibi yürüyor böyle. Deadpool ne yapıyor orada? Arabasını kontrol ediyor. Temizlik yapıyor bakın. Ve temizledi, bitti sanırım. Uykusu gelmiş. Arkadaşlar Deadpool'un uykusu gelmiş. Ne yapıyor abi? Oğlum kafayı mı yedin Deadpool? Uykusu gelmiş ve uyumak için gittiği yere bakın. Arabasını bıraktı adam, gidiyor uyumaya çalışıyor orada. Oğlum bu ne? Böyle iş mi olur arkadaşlar? Şaka mı bu ya? Aa bak Spider-Man'e bak. Sanırım arabayı kaçıracak. İşte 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 benim vaktim diyor. Oha ağ attı. Oğlum ne yapıyor bu? Oğlum arabayı kendine çekti. Oha arkadaşlar, ağ attı ve arabayı kendine doğru çekti. Oğlum böyle bir şey nasıl oldu? Çok güçlü arkadaşlar. Spiderman bayağı bir güçlü. Görüyorsunuz örümcek adam. Yorumlarda yazın bu arada. Örümcek Adam'ı mı seviyorsunuz? Venom mu seviyorsunuz? Deadpool'u mu seviyorsunuz? Az sonra bu videoda Venom gelecek arkadaşlar. Venom mu yorumlarda yazın arkadaşlar en sevdiğinizi ve aşağıdan videoyu beğenin. Sevenler videoyu beğensin Spider-Man'i. Bak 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 arkaya geçti. Oğlum bu araba çok iyiymiş falan diyor içinden arkadaşlar. Taksi arabası bu arada. Taksicilik yapacak sanırım Spider-Man. Para kazanacak arkadaşlar. Bakın. Kemerini takıyor arkadaşlar. Takamıyor daha doğrusu arkadaşlar. Bu ne yapıyor ya? Kemerini bile takamıyor ya. Aha taktı, evet. Tamam şimdi gidebiliriz. Arabayı çalıştırıyor. Çalıştıramıyor daha doğrusu arkadaşlar. Örümcek adam hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar. Araba kullanmayı bilmiyor ya. Oğlum ne yapıyor bu? Oha bir şeyler yaptı. Çalıştırdı ya. Ve Spider-Man gidiyor. Arabayı kaçırdı gidiyor arkadaşlar. Geçmiş olsun Deadpool. Deadpool'un araba gitti arkadaşlar. Deadpool'un arabası gitti. Bilmiyorum artık Deadpool ne yapacak ama evine nasıl dönecek arkadaşlar Deadpool arabası olmadan.
Bu ne? Burada bir tane CD var. Bunu takıyor. Şarkı açacak sanırım. Evet. Teliften dolayı koyamayacağım büyük ihtimalle şarkıyı arkadaşlar ama Spiderman şu anda arabayla bayağı bir keyif yapıyor. Aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın diyorum arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Bildirimleri açarsınız, ben yeni bir video attığımda anında haberdar olabilirsiniz. Deadpool uyuyakalmış arkadaşlar. Aha, Venom geliyor. Venom. İşte Venom arkadaşlar. Kötü karakter. Kötü. Venom çok kötü birisi arkadaşlar. Dikkat etmek lazım buna. Buna dikkat etmek lazım. Bakın. Oha. Arkadaşlar ne oluyor? Venom ne yapıyor şu anda? Aa, Spiderman Venom'u gördü sanırım. İşte diyor ben bundan para kazanırım diyor ve durdu ve sanırım Venom arabaya atacak. Atla arabaya mı diyor. Atla gel diyor. Ne oldu? Arkadaşlar ne yapıyor bunlar? Buyur diyor, atla içeri geç diyor, içeri geç diyor. Ne yapıyor abi bu? Arkadaşlar Venom ne yapıyor? Oğlum arabanın üstüne çıktı. Aa, Venom'un ayak parmağına bakın arkadaşlar. Çorabı delinmiş Venom'un. Venom kaçmaya çalışıyor ama kaçamaz. Ne yapıyor oğlum bu? Arkadaşlar Venom ne yapıyor ya böyle? Haydi gidelim diyor. Ve şuna bakın arkadaşlar, düşecek bir şey olacak ya. Şaka gibi. Müzik açmış kopuyorlar. Bak kornaya basıyor bir de ya Venom. Hareketlere bak. Aa ne yaptı? Aa. Yakışmadı örümcek adam. Örümcek adam yakışmadı sana bu. Lan yapma onu. Örümcek adam ne yapıyor arkadaşlar? Oo, aniden döndü. Şarkı değiştirdi. Tabii ben bunu teliften dolayı yine koyamayacağım büyük ihtimal arkadaşlar. Kusura bakmayın ama YouTube kaldırıyor yani videoyu. Oğlum ne yapıyorsun ya Venom? Venom ne yapıyor arkadaşlar? <laughs> Hareketlere bakın ya. İnanılır gibi değil ya. Aa, nasıl kullanıyor arabayı ya? Şuna bakın arkadaşlar. Şaka gibi. Ayağıyla kullandı ya arabayı arkadaşlar. Direksiyonu ayağıyla çevirdi adam ya. Aha. Deadpool uyandı. Uyandı mı? Uyanmadı. Hala uyanmadı Deadpool. Bu kim? Bu Venom. Az önceki kimdi arkadaşlar?
Acaba bu Venom değil mi ya? Ya Venom bu. Diğeri kim arkadaşlar? Bir Venom daha. Allah Allah. Onu da arabaya alıyor arkadaşlar örümcek adam. Ona da arkaya geç dedi. Aha. Oğlum bu Venomlar kafayı yemiş ya. Harbiden kafayı yemiş bu Venomlar arkadaşlar. Hareketlere bakın şunların ya. Bak nereden gidiyor bak. Ya iyice kafayı yemiş arkadaşlar bu Venom. Haydi gidiyoruz ya. Evet. Atlayın arabaya artık, atlayın. Girin içeri, içeri gir artık. Gidiyorlar arkadaşlar. Nereye gidecekler acaba? Bu Deadpool ne zaman fark edecek arabasının çalındığını yani? Arabasının kaçırıldığını ne zaman fark edecek acaba Deadpool? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bak bak bak. Hareketlere bakın ya. Bu nedir abi ya? Oğlum yapma şunu örümcek adam. Arkadaşlar örümcek adam ne yapıyor gördünüz mü ya? Poposuna vuruyor Venom'un ya. Aa, sürücü koltuğunu değiştirdiler. Bak hala bak bu Spider-Man'de bir korkuyorum ben arkadaşlar. Venom'un poposuna vurup duruyor yani. Ya niye böyle bir şey yapıyor abi? Bu ne abi ya? Şaka gibi ya. Aa. Bunlar bayağı bir eğleniyor arkadaşlar. Ama Deadpool o sırada uyuyor tabii. Deadpool o sırada uyuyor. Ne oldu? Bir ses duydular. Arkadaşlar ne oluyor? Sanırım kavga ettiler ve geri geldiler. Kötü adamları duydular seslerini. Oraya gittiler. Biraz onları patakladılar ve geri geldiler. Ya da dayak yediler, bilmiyoruz arkadaşlar. Sanki dayak yemiş gibiler biraz bunlar. Ormanlık bir yere götürüyor Spider-Man. Oradan da çıktılar. Nereye gidiyor bunlar? Çok merak ediyorum yani. Deadpool bunları ne zaman fark edecek arkadaşlar? Ve işte Deadpool. Hadi oğlum uyan artık. Bir saat sonra. Hala gidiyorlar. Yani bütün ülkeyi gezdiler arkadaşlar belki de. Ne yapacaklar?
Geldiler. Ne? Artık inin arabadan ya. Gelin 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 diyor Spiderman arkadaşlar. Ne oluyor? Aa, para teklif etti. Tabi para istedi. Teknik olarak taksici olduğu için parasını alacak arkadaşlar örümcek adam. Onları istedikleri yere kadar bıraktı. Haydi görüşürüz. Siz yoluna ben yoluma diyor örümcek adam ve gidiyor arkadaşlar. Venom'ları da bırakmış oldu bu şekilde. Hareketlere bakın arkadaşlar. Şunların hareketlere bakın hele ya. Bak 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 bak. Deadpool ne yaptı acaba? Belki de arabayı şu anda Deadpool'un yanına geldi arkadaşlar. Deadpool arabayı geri getirdi. Deadpool hala fark etmemiş, hala uyuyor. Ve sanacak ki hiçbir şey olmadı. Hiçbir şeyden haberi olmayacak. Aa! Örümcek adam parayı oraya bıraktı. Oğlum niye böyle bir şey yaptı? Ve arabayı tekmeledi. Oğlum örümcek adam niye böyle bir şey yaptı? Kazandığı parayı Deadpool'a verdi arkadaşlar. İnanılır gibi değil ya. Ben bu olayı hiç anlamadım arkadaşlar. Örümcek adamın amacı kendine para kazanmak değil miydi yani? Deadpool'a niye verdi ki arabayla parayı? Allah Allah. Çok ilginç ya arkadaşlar. Spider-Man'i kutluyorum yani. Helal olsun. Bravo be. Deadpool çok şaşıracak buna ve çok sevindi arkadaşlar. Deadpool çok sevindi. Ama bu para nereden geldi diye hiç düşünmüyor arkadaşlar. <laughs> Bu para nereden geldi kardeşim ya der bir insan. İnsan bir bakar. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan kanala abone olun, bildirimleri açın ve şu butona basarak videoyu beğenin. Bunu yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bay bay.